Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün bu uygulama ile e, Frame Generation yapmayı göstereceğim. Ama ben birazcık farklı bir yöntem deneyeceğim. Şöyle bir yöntem. Ben zaten bu oyuna Frame Generation kurdum. Gördüğünüz gibi. Zaten daha önceki videomda da var. Ve bunun üzerine bir tane Frame Generation ekleyeceğim Lossless ile. Yani uygulamayla. Şimdi benim bu oyunda ana F P S değerim kaçmış? Şuraya baktığımda tam olarak sabit bir yerde yapalım da. otuz F P S, tamam mı? yirmi sekiz F P S. Berbat. Yani. Ee, açtığımda Frame Generation'ı kırk sekiz F P S. Hissettiriyor ama evet. Karakterin etrafında birazcık ghosting var. Şimdi diyebilirsiniz ki hani bizde de ghosting olacak mı böyle? Eğer F P S'iniz benim kadar düşükse olacak. Ama birazdan deney, e, deneme yaparız. Yüksek F P S almaya çalışırım. Çünkü ayarlar şu an birazcık orta. Her neyse. Şimdi program bu. Programın ayarları şöyle. Pencere seçeneklerinde otomatik en boy oranı, ölçekleme türü ise tam sayı olsun. Burada sadece tam sayı. Ve Frame Generation ise L S F G olsun. Oyun ayarlarında ise ya oyunu tam ekran pencereli kullanın ya da tam ekran kullanın. Ee, V-Sync, Motion Blur falan hepsi kapalı olsun zaten. Şimdi arkadaşlar şöyle deneyeceğim. Frame Generation'ı ya da sallayın siz denersiniz ya da biz, ben deneyeyim. Şimdi Frame Generation'ı kapadım. Tamam, şu an yirmi sekiz F P S alıyorum. İşte programın ayarlarına girin. Bakın burada ölçekleme kısa yolu var. C T R L Alt S tuşu, tamam mı? Oyundayken bunu deneyeceğiz. Evet. Dur, yanlış yere gittim. Bir şey söyleyeyim mi? Çok işe yaradı lan şu an. Hani şöyle anlatayım size. Birazcık garip hissettiriyor. Ama iyi yani şu an. Şu an altmış F P S gösteriyor aldığımız. Mesela şu an Steam arayüzünde yirmi beş F P S gösteriyor. Hayır, şu beyaza bakın. Umarım gözüküyordur zaten. Çok küçük aslında. Bayağı iyi. Şimdi şöyle bir şey deneyelim. Ben bunu kapatayım. Tuşa bastığımda karakter zıplıyor. Şöyle yapalım. Frame Generation açalım. Şimdi elli altı F P S yüksel, tamam mı? Şöyle yapalım da yere düşmeyelim. Bunu açtım. Şimdi seksen beş F P S hissettiriyor mu? Ne oldu lan? Oyuna drop girdi. <laughs> Ee, şimdi hmm. Çok hızlı döndüreyim. Yani daha çok akıcı oyun. Yani çok akıcı ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar bir, zaten ben ana oyunda şu an burada, e, ortalık ortalama bir yirmi beş F P S alıyorum. Sonra Frame Generation modu kurulu, kurulu. O da F P S'imi kırk sekiz falan yapıyor. Onun bir gecikme değeri var. Şimdi ben bu programı kurdum. Onun da bir gecikme değeri var. E, mouse'u döndürüyorum. Şey gibi sanki joystick'le oynuyormuş gibi. Yani joystick'le oynayacağınız bir oyuna kurarsanız bunu çok güzel olur ki şu an kullandığım programın çok fazla oyuna desteği var sanırım.
Şeye göre, normal modlara göre. Hani deneyin, bulun kendiniz. Şimdi bir saniye şunu bir kapatalım. Bir de şöyle bir şey deneyeceğiz. Ayarları düşüğe alacağım. Daha yüksek F P S alacağım. Bakalım daha, e, iyi olacak mı? Yani ghosting falan olacak mı? Grafik. Çekiyorum medium haberler. Heh. Şimdi. Frame Generation'sız kaç F P S alıyorum burada? Neden bu kadar kötü veriyor lan? Neyse normalde de heh, tamam düzeldi. İşte Frame Generation'ı açarsam daha yüksek F P S alırım. seksen sekiz tamam, şu an bayağı yüksek F P S alıyorum. Karakterin etrafında ghosting yine oluyor. Ama bu moddan kaynaklı, neyse. Ya bu ghosting bu arada rahatsız edici bir ghosting değil. Yani siz mouse şöyle çevirmiyorsunuz oynarken. Yani Fortnite mi oynuyorsunuz beyler? O kadar da değil. Neyse. Ben şu programdan açayım ya. beş saniye saysın da. Yoksa karakter atlıyor oraya buraya. Hadi. Heh. Şimdi daha iyi bir deneyim var mı şu an? Hmm. Yalnız drop giriyor. Hani bu normalde girmez de herhalde ilk açtığımda oluyor. Bakın oyun gerçekten çok iyi. Tamam mı? F P S çok yüksek gibi. yüz üç alıyorum şu an. Ama gecikme var. Bak birazcık gecikme. Mesela şöyle bir şey yapıyoruz. Aynen. Hani bilmiyorum herhangi biriniz bunu yaptım ama hani GeForce Now'dan oynuyordunuz ya oyunu. Aynısı. <laughs> Bu da öyle. Bak mouse'u döndürüyorum. Hop. Bakın şöyle ses çıkar, hatta A S M R yapayım. Çıkıyor mu bilmiyorum ses ama birazcık geç dönüyor. Ama yine de çok iyi şu an. Hani ben böyle oynar mıyım? Hayır, oynamam. <laughs> Oynamam. Ee, ama başka oyun da oynarım. Hani kolla falan oynuyorsam, ne bileyim, e, böyle bir şeyleri nişan almama gerek yoksa. Çünkü ben hani şurada bir tane domuz mu ne var ya. Hani onu tutturana kadar yok yani. Olmaz. Ee, ama God of War'da falan deneyebilirsiniz. Başka denenecek bir şey kalmadı zaten. Hani bir VSync açarak deneyelim ufak bir. VSync. Bakalım ne olacak. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi oldu lan. Bu ne? Oha. Harbi çok iyi oldu. Beyler VSync açın lan. <laughs> Bu ne böyle? Yani gecikme hariç şu an aşırı iyi oldu oyun. Bayağı iyi oldu. Mouse da birazcık daha iyi diye düşünüyorum. Yani. Bakın şöyle şuradan anlayabilirim zaten. Sağ sol yapıyorum ya. Geç dönüyor.
Şu an bayağı iyi bu arada. Az önce ne oldu lan öyle? Şu an gayet iyi. Böyle kullanabilirsiniz bence. Şimdi programı ben dursun. Bu programı ben YouTube hesabımdan paylaşmayacağım. Tekrar tekrar anlatmayı istemiyorum ama yani crackli bir şey paylaşmak istemiyorum ben. Yine Discord'dan indirebilirsiniz. E, aşağı e, link bırakacağım. O hariç de gidin internetten bulun. Hani bulabiliyorsunuz. E, şu an bu arada kapalıyken zaten modumuz kurulu olduğu için çok daha iyi hissettiriyor. Ha dur, şöyle deneyelim. Bir saniye. Mod mu çöktü, ne oldu? Frame Generation'ı kapatalım. Böyleyken Lossless Scaling açılsın. Evet. Arkadaşlar, o kadar fazla denemeyin. Oyun gümledi. Ha, gümlememiş. Tamam, neyse. O kadar da deneme yapmaya gerek yok. Bu en uzun video oldu sanırım. Çünkü çok fazla şey denedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz bir abone olun be. Hadi. <laughs> İyi oyunlar.